Haydi Afşin, yürüyüşe geç, hem sağlığını hem de trafiği rahatlat.
Hem bireysel hayatımızda hem de toplumsal hayatımızda yürüyüş yapmak, hareketli kalmak çok önemlidir. Araç sahipleri başta olmak üzere yediden yetmişe tüm vatandaşlarımızı yürüyüş yapmaya, hareketli kalmaya davet ediyorum. Özellikle araç sahiplerimizin kısa mesafeli yerlerde ulaşımlarını araçla değil yürüyerek halletmelerini önemli tavsiye ediyorum.
Sağlık için bir adım, Afşin için bir nefes. Günlük hayatın koşturmasında çoğu zaman araba kullanıyor. Ama unutmayalım ki attığımız her adımı kalbimize, nefesimize, sağlığımıza yapılan bir yatırım olarak görelim. Yürümek hem bedenimizi güçlendirir hem şehrimizin trafiğini rahatlatır. Gelin bugün bir adım atalım. Hem kendimiz için hem de daha yaşanabilir bir Afşin için.
Anne, baba, arabayı bırakalım ve sağlıkla mutluluğa adım atalım.
Peki evladım.
Her adım hem güvenli trafiğe hem sağlıklı bir yaşama katkıdır. Haydi Afşin, adımını at, trafiği rahatlat.
Sağlıklı beden, sağlıklı gelecek, sağlıklı adımlarla başlar. Adım at ki hanen kazansın, adım at ki esnaf kazansın, adım at ki trafik rahatlasın.
Her yürüyüş trafiğe bir nefes molasıdır. Hareketlilik sadece spor değil, toplumsal bir sorumluluktur. Hem kendin için hem çevren için adımını at.
Torunlarını görmek istiyorsan yürüyüş yap.
Egzersiz birçok ilacın yerini alabilir ama hiçbir ilaç egzersizin yerini alamaz. İyi yaşamanın, güzel yaşlanmanın en etkili ilacıdır egzersiz. Unutmayın, hayat sunulmuş bir armağandır insana. Harekette kalın, hayatınızı sağlıklı yaşayın.
Hareketsizlik hastalık, yürümek şifadır. Haydi Afşin, sağlığın için bir adım da sen at.
Her adım sağlığım, mutluluğum ve çocuklarım için bir yatırımdır.
Yeryüzünde yürüyün, düşünün, ibret alın buyurulmuştur. Yürüyüş hem bedene hem de ruha huzur verir.
Anneler, babalar, öğretmenler, sevgili öğrenciler. Yürümek sağlıktır. Yürüyüş yapalım.
Hareket eden beden mutlu bir ruha ev sahipliği yapar.
Koşabiliyorsan koş, yürüyebiliyorsan yürü. Yürüdükçe nefesin açılır, zihnin açılır, hayatın açılır.
Her adım kalbine, nefesine ve mutluluğuna iyi gelir.
P T T çalışanları yıllardır yürüyerek hizmet etti. Şimdi hep birlikte sağlıklı bir gelecek için yürüyelim.
Toprağın bereketi gibi insanın sağlığı da hareketle artar. Harekette bereket vardır.
Sağlıklı esnaf, güçlü esnaf demektir. Yürüyüşten vazgeçmeyin.
Çocuklarımız bizi izler. Biz yürürsek onlar da yürür.
Yürümek düşüncelerin sessiz yolculuğudur. Haydi Afşin, bu yolculuğa sen de katıl.
Afşin yürüse esnaf kazanır. Hareketli hayat canlı esnaf demektir. Yürü ki adımların esnafa bereket getirsin.
Kızılay olarak biliyoruz ki hareket eden beden güçlü toplumun temelidir.
Sağlıklı birey, güçlü ekonomi demektir. Yürüyen toplum, üretken toplumdur.
Kısa mesafelerde aracımızı bırakıp yürüyelim. Hem sağlığımız kazansın hem de esnafımız kazansın.
Hareketli bir hayat, güvenli bir trafiktir. Biz şoförler yürümeyi destekliyoruz.
Unutmayalım, düzenli yürüyüş yapmak, kalp ve damar sağlığında, obezite ile mücadelede, tansiyonu ve diyabeti düzenlemede ve diğer birçok rahatsızlıkların tedavisinde ve önlenmesinde büyük öneme sahiptir.